Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben Hakan. Bugünkü dizimiz Twinkling Watermelon. Hikayemiz şu. Başrol abimizin annesinin, babasının ve kardeşinin sağır olduğu bir aileyi görüyoruz. Bir sürü fake'ler var başlarda. Sanki anne ve baba bir kazada ölecekmiş gibi gösterip öldürmüyorlar. Aslında ilkinden sonra bu numarayı bir daha yemedim. Sonra zaman atlaması oluyor. Başrol abimiz 18 yaşına geliyor ve küçükken müzik dükkanından öğrendiği gitarı gizli gizli çalıyor. Çünkü babası doktor olmasını istiyor. Başrol abimiz işleri ilerletiyor ve bir gruba katılıyor. Ardından bir gün babasına yakalanıyor ve büyük bir kavgaya tutuşuyorlar. Sonra bizimki birden bir dükkan görüyor. Ay böyle enteresan bir şekilde giriyor ve oradaki herife gitarı satıyor. Oradaki adam garip garip konuşuyor falan. Sonra bir çıkıyor 1995'te. Karşısında babasını görüyor falan. Babasının konuşabildiğini öğreniyor ve normalden çok daha farklı, yani daha yaramaz çocuklardan olduğunu öğreniyor. Aynı yaştalar bu arada. Olayları anlamaya çalışıyor. Babasıyla zıt pırt tartışıyor. Başrol ablamızla tanışıyor. Arada onu geçmişe gönderen adamla telefonda konuşuyor. Ama konuşma bittiğinde birden uyanıyor. Böyle enteresan şeyler var. Sonra işinin babasının onu sağır yapacak kazadan kurtarmak olduğuna karar veriyor. Babası bir kız için grup kurmaya karar veriyor ama o kız Amerika'ya gidiyor ve sonra geri geliyor. Başrol abimiz onun Amerika'da olduğunu biliyordu. Geleceği biliyor çünkü. O yüzden şaşırıyor ve sonra öğreniyoruz ki bu kız da aslında bizim başrol abla. Yani annesi Amerika'ya gittikten hemen sonra geçmişe geliyor ve geçmişte o kadar annesine benziyormuş ki fark edilmiyor bile. Senaryo için bu gerekliymiş diyelim biz ona. O da cellosunu satarken buraya geliyor. Yine aynı adam tarafından. Bir sürü olaylar, bir şeyler, grup kendi içinde kaynaşıyor. Başrol abimiz daha sonra geçmişteki annesini de buluyor. Annesinin olaylarını görüyoruz falan. Ona işaret dili öğretmeye başlıyor. Annesiyle babası yakınlaşmaya başlıyor. Annesi biliyor bu arada başka kızdan hoşlandığını. Başrol abiyle başrol abla da yakınlaşmaya başlıyor. Sonra başrol abi festivalden bir gün önce prova sırasında kaza olacağını öğreniyor ve babasının provaya gitmemesi için bayağı uğraşıyor. Kavgalar bir şeyler en son başarıyor ama babası bir şekilde geceleyin gitmeyi başarıyor. Gruptan birisinin geçmişindeki durumundan dolayı o akşam provayı bir grup adam basıyor. O sırada başrol abla ile takılan başrol abi provayı öğreniyor ve babasını kurtarmak için apar topar koşuyor ve kurtarıyor. Bu sefer başrol abla ile papaz oluyor. Neyse festival günü geliyor. O gün konser verilirken başrol abla babasının annesinin ilk aşkı olduğunu öğreniyor. Ve kafasında bin tane soru ile konserin ortasında ayrılıyor. Çünkü onun hedefi annesinin ilk aşkıyla evlendirip kendi doğumunu engellemekti. Sonra birkaç duygusal sahne başroller arasında. Anne ve baba arasında da duygusal bir şeyler yaşanıyor. En son iki ekip de manita oluyor ve başroller en azından ayrılana kadar beraber takılalım oluyor. Hala birbirinin durumlarını bilmiyorlar ve en son trenle öğreniyorlar. Sonra beraber çalışıyorlar tabi, biraz eğleniyorlar ediyorlar. Başrol abi öğreniyor ki aslında babasının kazasının tarihi farklıymış. Sonra başrol abiyle başrol abla kazanın engellenmesi için uğraşıyorlar ve aslında engelliyorlar da. Yani o gün olması gereken kaza engelleniyor ama sıkıntı şu. Akşama doğru farklı sebeplerden dolayı başrol abiye araba çarpmak üzereyken babası onu kurtarıyor ve araba ona çarpıyor. Yani bir şekilde babası o kazayı geçiriyor ve sağır oluyor. Kaza yapan kişi ise annesinin üvey abisi. Asıl amacı başrol abiydi. Sonra birkaç ağlama zırlama başrol abla da kendince uğraşıyor. Annesiyle falan karşılaşıyor hatta.
Ama o tarafların sonunu çok göremedik. Arkadaşı öldükten sonraki durumu nasıl iyileşti anlamadım. Annesi değişti diye mi iyileşti, o da biraz saçma. Neyse, başrol abi de Viva abiyle konuştuktan sonra geleceğe gidiyor. Gelecek bayağı büyük bir grup olmuşlar. Annesi falan bayağı gelişmiş. Babası gitar şirketi mi ne kurmuş. Arkadaşlarıyla hala iletişim halinde. Yani hayvan gibi değişmiş geleceği. Başrol ablanın geleceğinde neler olmuş göremedik ama. Başrol ablamızın annesinin babasıyla ilişkileri nasıl bitmiş onu da çok göremedik. En sonunda bu ikisi öpüşüyor ve bitiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben bu diziye konusunu bilmeden başlamıştım. Haliyle birden 95'e gidince şaşırmıştım. Gizemi fena olmadığını düşündüğüm bir diziydi. Çok fazla Squid Game şakası veya göndermesi vardı. Enteresandır. Bir de bir sorum olacak. Kore'de güzel kızların peşinden veya yakışıklı erkeklerin peşinden bu kadar kişi sapık gibi dolaşıyor mu? Merak sadece. Uzun bir süre bunun cevabını alabileceğimi düşünmüyorum. Karakterlere geçelim. Başrol abi iyi. Normal bir abimiz. Enteresan bir özelliği yok. Klasik Kore draması başrol erkeği. Başrol abla o bir tık daha iyiydi. Gizemi falan ama o kadar. Oyuncu arkadaş iki rol oynadı ve bence bunu hissettirdi. Onun açısından önemli bence ve sonunda onu başrolde görmek de beni mutlu etti, ne yalan söyleyeyim. Baba geçmişini yaramaz çocuğu ama düşüncelisi de aynı zamanda. Eğlenceliydi yani izlemesi. Anne bence baya tatlıydı. Oyuncu çok iyi oynamış bence. Ben nedense çok tatlı buldum. Diğerlerinde ise genel itibariyle aynı hissediyorum. Ama gruptan geçmişinde çete olan herif bence bir tık daha komikti. Kısacası Viva la vida, yaşasın hayat demekmiş.